Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Ee, şimdi sizlerle elimizdeki artan malzemelerle güzel, lezzetli, vitaminli bir kış çorbası yapmaya çalışalım. Ben şehriye çorbasını çok severim. Maydanozu, e, hatta maydanozlu olanı çok severim. E, buna ilaveten kendi geliştirdiğim aklımca hani bu buna yakışır, bu buna yakışır diyebileceğim birkaç tane ürünüm var. E, bunlarla ilgili e, bir e, çalışma yaptım. Örneğin elimizde e, erişte kırık vaziyette eriştem vardı. Bunu hani yemek olarak karşınıza çıkarmak mesela e, önümüzde Ramazan malumunuz üzere çok e, hoş olmaz. Ancak bazı ürünlerin çorbaların içerisine kattığınızda da müthiş lezzet veriyor. Özellikle e, eriştenin açılmasında, yumurtalı açılmasında fayda var. E, böylelikle daha lezzetli ve e, gördüğünüz gibi daha taze kalıyor. E, kuruması daha kolay oluyor. E, ben de şöyle yaklaşık bir kase kadar işte hani elimdeki eriştem vardı. Bununla beraber biraz ben gerçek zeytinyağı kullanmayı seviyorum. Tatlandırıcı bitkisel otlar var biliyorsunuz, onlardan tercih ettim. Biraz yeşil mercimek katacağım içerisine. Maydanoz ve iki diş de sarımsak ilave edeceğim. Ve bu ürünümü de salçalı yapacağım. Şimdi başlayalım bence. Evet. Öncelikle tenceremize, hani çok fazla da salçayla boğmak istemiyorum. Ee, şu kadar salçadan atıyorum. Yağımdan ilave ediyorum. Şimdi e, bunu çok fazla kavurmadan bir miktar su ilavemi yapacağım. Genelde ben e, çorba ya da diğer bütün ürünlerde arkadaşlar e, şeyi tercih etmiyorum. Yani kavurma olayını, salçayı yakma olayını çok spesifik, hani özel bir durumu olmayan yemeğimiz değilse mümkün olduğu kadar hepsini çiğden koymayı tercih ediyorum. Kanser olayında özellikle yanan yağın ve e, maalesef işte hani karartılan şekerin çok etkisi oluyor. Ondan sebep de ben e, salçamı özellikle bu şekilde e, yakmadan kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi izninizle evet videomuza devam ediyoruz. Şimdi e, sabitten aldım çünkü. E, şimdi gördüğünüz gibi salçamın kıvamı ve rengi bu şekilde. Çok basit bir çorba ama gerçekten e, mesela sarımsak ilavesi olduğu için sizler yerken limon e, koyabilirsiniz, e, sıkabilirsiniz sunumu sırasında içine. Ben tatlandırıcımdan atıyorum. Dediğim gibi bitki şeyleri aslında tozu bunlar. Ama siz evde, hatta bir gün beraber yapalım. E, bitki nasıl kurutulur? E, toz haline nasıl getirilir? Gerçekten hani naneyi kurutan ya da diğer e, hani baharatları kurutan bir milletin bunu yapamaması pek de mümkün değil. Nasıl et sularını haşladığımız ilik sularını e, bunları küçük kutular haline getirebiliyorsak bunda da aynı durum söz konusu bana sorarsanız. Ama biraz tembelliğimiz oluyor işte. Burada e, önemli noktamız şu. Ben kaynamadan önce sarımsakları, yani suyu kaynamadan önce sarımsakları atmayı tercih ediyorum. Benim için iki diş yeterli. Çok da boğmanın anlamı yok. Yağ oranını da görüyorsunuz. Zaten salçadan gelen de bir miktarım var nihayetinde. Çok da abartmanın da bir anlamı yok gerçekten. E, tuz oranını, karabiber oranını siz ayarlayın. Tercihe göre sonradan çorbalara ilave edilebiliyor biliyorsunuz ki. Evet, şimdi kaynamaya bıraktığım bu ürünümü merakla ben de bekliyorum. Ee, yani gerçekten şifa niyetine yenebilecek olan bir ürün. E, maydanoz ödem attırıcı ve vitamin değeri olarak yaz kış tüketilebilecek olan yegane bitki. E, bununla beraber ev yapımı eriştelerin işte böyle hani kırık malzemelerimizi değerlendirmek bizim için çok değerli. E, yani otla e, şeyi söyleyin, e, hamur işlerini birleştirmeyi ben çok seviyorum. Videolarımda vardır aslında geçmişe dönük ıspanaklı böreklerim. Hani daha çok az yufka, çok ot prensibim var. Bir de ilk fırsatta Ramazan sofraları için pratik, elimizin altında olan ne varsa e, ve lezzetli ve hafif e, çok ürün göstereceğim size. Otlu mısır ekmekleri yapacağız belki beraber. E, ve e, çiğ börek yapmayı planlıyorum. Benim e, rutinimde vardır. Ramazanlarda genellikle çiğ börek açarım. E, en azından bir ya da iki kere. Belki hep beraber evde bir pide denemesi yaparız. Çocuklarımızın da çok hoşuna gideceğine eminim. Ama otuz gün boyunca emin olun çorba çeşitlerinden e, eksik bırakmamak lazım kendimizi. E, çorba benim bildiğim kadarıyla Türk kültüründe olmazsa olmazı. Yani çorba aslında aş. O yüzden e, genellikle de ürünlerimizi mesela e, hani yemek niyeti, yani daha doğrusu yemek derken çorba mesela sulu bir gıda, hani o bizi tutar mı falan diyemeyeceğimiz oranda yoğun yapıyoruz. E, ben şahsen e, bu tarz e, etle birleştirdiğimde ya da parçalı işte karbonhidratlı şeylerle birleştirdiğimde çorba hem su olacak, hani to- çok homojen olmayacak ama lezzeti de birbirine geçmiş olacak. Bu tarz şeyleri çok seviyorum.
<coughs> Pardon. İşte bu öksürüğümüze e, maalesef <laughs> dönem sebebiyle ve öğretmenlikten dolayı nefes çok tüketiyoruz. E, maalesef ki e, katlanmak zorundayız da. E, işte çorbayla, sıcak çorbalar, sıcak çaylarla, bitki çaylarıyla şükür ki çaresini <laughs> bulabiliyoruz. Bunlarla hayatımızı geçireceğiz. Hayat dediğinizdeki gerçekten bir başındayız, bir sonundayız. Yani gerçekten hani diyor, deniyor ya, hoş seda bırakabiliyorsak gerçekten yaşamış, yaşamış oluyoruz. Ee, umarım insanlara güzellikler sunarız. Ee, kimse, e, kimsenin arkasından e, kötü konuşmayacak, güzel anılarla e, dünyayı terk eder. E, çok hüzünlü oldu ama gerçekten öyle. E, geride güzel insanlar, güzel işler bırakmak lazım. E, yani bir kişiye bir işi öğretseniz de, biz öğretmenlikte bunu yaşıyoruz. Bir kişiye bir şey, bir işi, bir şeyi öğrettiğinizde çok mutlu oluyorsunuz. Onu hayatı boyunca eşlik edebilecek bir bilgiyi veriyoruz diye. İşte bu da çok önemli. E, dilerim herkes böyle düşünüyordur. Şimdi kaynamasını bekliyoruz ürünümüzün. Eli kulağında zannedersem. Evet, kaynamaya başladı. Biz eriştemizi atıyoruz. Oh, çok güzel. Mis. Şöyle bir karıştıralım. Hemen peşine mercimeğimi de atayım. Şimdi hepsini kaynamaya bırakalım. Evet, kaynamaya devam ediyor. Gerçekten güzel kokular geliyor. Sarımsak kokusu da çok güzel oldu gerçekten. Şimdi biz ilaveten maydanozlarımızı da katıyoruz. Bolca. Tabii maydanoz kararmasın diye en sonda da atılabiliyor ama ben biraz maydanozu iri sevdiğim için e, yani hemen kaynamaya yakın kullanmıyorum. Evet. İşte bu dediğimiz çorbamız. Haydi şimdi kaynamaya bırakalım. Sonra servisinde tadımında beraber olacağız. Görüşmek üzere. Evet, işte sunumunu da yaptık. Misler gibi bir çorba e, ve şifa deposu diyebileceğim bir çorba karşınızda. Afiyetler olsun, şifa olsun.